Cümleten selamünaleyküm, hayırlı akşamlar beyler. Normal sezon bitiminde bu aralar sürekli aldığım bir telefon var eşleşmeler hakkında. EŞLEŞME öncesi yavrularınızın ileriki dönemde 45 ve 50 günlük sonrasında anne karnından herhangi bir şekilde parvovirüsüne maruz kalmasını istemiyorsanız mutlaka kanama öncesinde normal yaklaştığına, yani normalde 6 ayda bir köpekler kızana gelir. Kanama belirtileri, köpek normalden çok işemeye başlar ve yürürken merada dahi kısa mesafelerde işemeye başlar. Bu kızanın belirtisidir. Bunu fark ettiğiniz anda mutlaka dişi köpeğinize beşli karma aşısını mutlaka vurdurun. Bu size çok büyük fayda sağlayacaktır. Neden derseniz kanlı ishali mikrobunu önleyici virüsü ilk önceden anneye verip ileride yavruların bağışıklık sistemine, normalde yavruların bağışıklık sistemini koruması için kanlı ishal öncesi mutlaka bunu yaptırın ve eşleşme döneminde normalde kanama bittikten, normalde köpeklerde 9 gün sürer bu kanama. Normal diğer bazı zamanlarda 5-6 gün olur. Kanama bittikten sonra 5 gün saydıktan sonra köpeğinizi rahatlıkla eşleyebilirsiniz. Bu eşleşme 72 saat içinde 3'ü geçmemesi gerekiyor. Aşırı derecede fazla tutarsanız normal 62 güncü doğum değil de 63, 65, 66'lara, yani sezeryanlık dediğimiz doğumlara kadar gidebilir. Bu da anne için çok riskli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Her şey için teşekkürler. Görüşmek üzere.